Arkadaşlar merhaba, tepkime hızına devam ediyoruz. Bu sefer tepkime hızının ölçülmesi nasıl olacak? Bunları nasıl ifade edeceksiniz? Bir reaksiyona baktığınızda bunun hangi tepkime hızını neye göre ölçtüğüne karar vereceğiniz bazı kurallar var. Onları söyleyeceğim. Mesela bir tepkimeye baktığınızda bunun tepkime hızının ölçülmesinde basınç mı, sıcaklık mı, hacim mi, ondan sonra iletkenlik mi, pH değeri mi, bunlardan hangileri etkili ona bakacaksınız. Şimdi şuraya yazayım hemen. Basınç, sıcaklık, iletkenlik, pH, renk gibi faktörler var. Tepkime hızını ölçer. Şimdi bir reaksiyona baktığınızda size zaten bunu belli edecek. Mesela ilk reaksiyona baktın. Hidrojen gazıyla bromür gazı tepkimeye girmiş ve tepkimenin altında size renk ifadeleri vermiş. Renksiz, kahve ve renksiz diyor. O zaman sen bu tepkime hızının neye göre ölçüldüğünü bilirsin. Tabii ki de renk durumuna göre tepkime hızının belirlendiğini söylersin. O zaman bunu belirleyen faktör hangisiymiş? Şöyle kırmızıyla yazayım. Renk. O zaman rengin bu tepkimenin hızını belli etmede önemli olduğunu söyleriz. Geldik ikinci reaksiyonumuza. Sen bu reaksiyona baktığında ne görüyorsun? Bir tane katı var ve iyonlarına ayrışmış. Şimdi hemen aklına getireceksin. Eğer iyonlarına ayrışıyorsa burada sulu bir ortam var. Eğer mesela tuz, sen bu tuzu suda çözdüğünde iyonlarına ayrışıyor ve neyi iletmeye başlıyor? Katıyken elektriği iletmiyordu ama sıvı haldeyken suda çözündüğünde, yani iyonik duruma geçtiğinde iyonlar her zaman elektriği iletirler. O zaman sen burada katının yani tuzun çözülmesiyle, iyonlarına ayrışmasıyla neyi ifade ettiğini söyleyeceksin? Elektriği ilettiğini, yani hangi duruma bakacaksın? İletkenlik durumuyla tepkime hızının ölçüldüğünü söyleyeceksin. O zaman buraya ne yazıyoruz? İletkenlik. Bu tepkimenin ölçülmesinde iyonlarına ayrıştığı için, hatta onu da yazayım. İyonlarına ayrışır. İyonlarına ayrıştığı için iletkenliği iletir. Mesela buraya şeker yazsaydılar, şeker iyonlarına ayrışıyor mu? Ayrışmıyor. Bu şeker moleküler bir çözünme yaptığı için bunu iletkenlikle karşılaştıramayız. Ama iyonlarına ayrışan bir durum varsa burada kesinlikle elektriği ilettiğini söyleyebilirsiniz. Yani iletkenlik durumuna bağlıdır. Geldik diğerine. Şimdi burada iki tane önemli faktörümüz var.
Sana bir reaksiyon verdiğinde reaksiyonun üzerinde şu ifade yazıyorsa, sıcaklık sabit diyorsa, sıcaklık değil, hacim sabit diyorsa, hacim sabit diyorsa, yani hacmi ben V ile mi ifade ediyordum? Evet. O zaman V sabit ise, şimdi bir ortamda gazlar için neler vardı etkili olan? Basınç vardı, hacim vardı ve hani param var sen nere hat formülümüz vardı. Bunu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Buradan P eşittir. Bu formülümüz vardı. Eğer şimdi burada hacim sabitse burada hangi etken o zaman reaksiyon için geçerli olacak? Basınç değeri geçerli olacak. Eğer bir reaksiyon yazıyorsa ve üzerinde reaksiyon sabit hacimle gerçekleşiyor diyorsa burada neyi göze alacaksın? Yani neyi baz alacaksın? Basıncın bu ortamda etkili olduğunu söyleyeceksin. O zaman burada etkili nedir? Basınç. Geldim ikinci kriterine. İkincisinde eğer sana basıncı sabit diyorsa, basınç sabit. Ben basıncı neyle ifade ediyordum? P. P'si sabit ise yine formülüm şu mu? Evet. Geldim bu sefer basıncım sabit ise ortamda neyim etkili demektir? Hacmim. O zaman burada neyi, tepkimenin hızını ölçmek için neyi baz alıyormuşum? Hacim. O zaman şu yorumu yapar mısınız? Hacim sabit ise basıncı tepkime hızı ölçmede kullanıyorum. Sabit basınç ise hacimi kullanıyorum. Buraya baktınız. Azot kaç? 1. Hidrojen 3. O zaman girenlerimde kaç litre var? Litre üzerinden gidelim. Kaç litre var? 4. Geldim ürünlere. O zaman burada kaç var? 2. Sen bu tepkimede hacim ya da basıncın ne yaptığını söylersin? Azaldığını söylersin. Çünkü 4'tü, 2 çıktı. Burada ortamda basınç ve hacim nasıl etkilendi? Azaldı. Bunun yorumunu yapacaksınız. Şimdi diğer reaksiyona geldim. Diğer reaksiyona geldiğimde ortama baktım. Bir tane asidim var. Bir tane de sulu ortamım var. Yani asidi suyun içinde çözmüşüm. Baktığımızda hidronyum iyonu mu vermiş? Hidronyum iyonunun çıkması sana ortamın asitliğini, bazını mı veriyordu? Eğer asitse hidrojen veriyordu. Yani hidronyum iyonunu oluşturuyordu. OH veriyorsa, yani hidroksit iyonu veriyorsa bu sana ortamın bazik olduğunu söylüyordu. O zaman sen bu duruma bakarak burada asidik ortam mı var dersin? Evet.
O zaman sen bu tepkimenin hızını neye göre ölçtün? pH değerine göre ölçtün. O zaman ne etkiliymiş burada? pH değeri. Tepkimenin hızının ölçülmesindeki kurallar bu kadar. En azından bir reaksiyona baktığınızda neyin önemli olduğunu, kriterlerin neyin olduğunu bilirseniz ifade edemeyeceğiniz bir şey yok. Geldim şimdi reaksiyon hızı. Bütün bunları içeren bir tane formülüm var. Bu formülle örneklerimizi çözüp dersimizi bitireceğiz. Şimdi reaksiyon hızı ne demek? Formülüm şu. Biz kimyada sen nasıl bunu fizikte hızı V ile gösteriyorsan ben kimyada onu hatta şöyle önce yazayım sonra şey yapayım. Tepkime hızı eşittir. Şimdi tepkime sırasında ürünlerin derişimi yani miktarında bazı değişimler oluyor değil mi? Eşittir miktardaki değişim bölü zaman diyeceksin. Şimdi burada tepkime hızını ifade ederken R ya da V ya da tepkime hızını ifade eden TH olarak kısaltmaları görebilirsiniz. Eğer miktardaki derişim diyorsa bunu şöyle göstereceksin. Reaksiyondaki toplam derişimi alacağın için delta C bu derişimi ifade eder. Miktarı ifade eder. Zaman diyorsa da ne diyeceksin? Delta T. Buradaki delta neyi ifade ediyor? Toplam ya da işte bütün reaksiyondaki farkı alacaksın ya da toplamını alacaksın. Bunu ifade ediyor. Peki bu formüle bakarak reaksiyonun hızını nasıl tanımlarız? Birim zamandaki neyde değişim? Madde miktarındaki değişimi ifade edecek. Değişimi ifade eder. Şimdi reaksiyon hızını bir tepkimeyi gördüğümüzde nasıl ifade edeceğiz? Bunu formüle nasıl dökeceğiz? Öncelikle şimdi bir tane reaksiyon verdi ve sana dedi ki bu reaksiyondaki maddelerin reaksiyon hızını hesaplayınız. Bunun için senin o formülü türetmen gerekiyor. Ne yapacaksın? Şunu şuradan sileyim. Ne yapacaksın bunun için? Şimdi geldin, burası ürün, girenler kısmı mı? Evet. Burası neresi? Ürünler kısmı. Şimdi bir reaksiyonda İki tanesi tepkimeye giriyorsa zamanla ortamda azalan hangisi olacak? Tabii ki de girenler olacak. Zamanla ortamda artan ne olacak? Ürünler olacak. O zaman sen girenleri eksiyle ifade edeceksin. Ürünleri de az arttığı için artıyla ifade edeceksin. O zaman geldim. Ne diyeceğim? Tepkime hızlarını tek tek yazacağım. Bağlantıyı kuruyorum. R eşittir. Geldim azota. Azotun katsayısı kaç? 1. Çünkü başında hiçbir şey yok. Tamam. Geldim o zaman ne diyeceğim bunun için? Eksi. Ne diyordum? Miktardaki değişim. O zaman delta N2 bölü delta T. Geldim azota. Hidrojene eşittir. Hidrojen ortamda ne kadar bulunuyor? 3 mol. 3 mol ise bu ortamda azalıyor mu? Evet. O zaman diyeceksin ki eksi 1 bölü 3. Bunun 1 bölü 3 olduğunu birazdan neden olduğunu söyleyeceğim. Geldim delta H2. Neye böleceğim? T'ye. Eşittir. Geldim ürünlere. Ürünlerim artan kısım mı? Evet. O zaman mol sayıma baktım kaç? 2. Ne olacak burada? Artı 1 bölü 2. Ne diyeceğim? Delta NH3 bölü delta T. Şimdi sana her zaman reaksiyonu aslında kurdun, işin bitti. Ama her zaman reaksiyonu böyle bölümlü şekilde vermez. Sana bunu bazen ortak paydada buluşturmanı ister. Sen baktın burada eksi 1 var, 3 var, 2 var. Sen bunu ortak paydada birleştirmek istesen bunları kaçla çarpman gerekiyor? Tabii ki de ne yapacaksın? İkisinin ortak katı kaç? 6. Sen bu tepkimenin tamamını 6 ile çarparsan yeni reaksiyonun şu mu olacak? R eşittir. Bunu 6 ile çarptım. Eksi 6. Şu delta T'ler birbirini götürsün artık. Çünkü ne olacak? Bunlar birbirine eşit olacak. Çarptım. 6 çarpı delta N2 eşittir. Geldim buraya. Ben burayı 6 ile çarparsam, hatta hepsine tek tek yazayım. Kafanız karışmasın. Çarpı 6 çarpı 6. O zaman burası kaç olacak? 2. 2 delta H2 eşittir. Tabii ki de burası ne olacak? Eksi. Geldim buna. 6'ya 2'ye böldüm. Ne oldu? 3.
Delta NH3. Şurası sıkıştı biraz. Şimdi bunu nasıl ifade edeceksin? Neden bunlar 1/3 olarak geldi? Şimdi normalde ortama baktığımızda, tepkimeye baktığımızda bundan 1 mol, bundan 3 mol yok mu? O zaman ortamda hızlı olan hangisi olacak? Hidrojen olacak. O zaman sen bunu tam tersi olarak ifade edeceksin ki, bak şimdi hepsini ben bunun 6'da mı ifade etmiştim paydasını? Evet. O zaman sen bu kaç birim oldu hızı? A. A hız. Geldi buna 6'ya gitmesi için kaç olacak? 3A. Geldi buna kaç olacak? 2A. O zaman sen bunun hızları için, 3'ü için nasıl yorum yaparsın? Baktım buraya. En büyük hangisi? Hidrojen. Neden? 3A, A, 2A. Baktım R, hidrojen büyüktür. Geldim sonra ne var sırada? NH3. Geldim R, NH3 büyüktür. Sonra ne diyeceksin? R, NH2. O zaman senin tepkime hızın neymiş? Hidrojen. Zaten katsayısı kaçtı? 3'tü. Sonra neymiş? NH3. Zaten katsayısı kaçtı? 2. Geldim N2, sonra neymiş? Azot. Geldim zaten katsayısı kaçtı? 1. Sadece burada ispatını yapmış oldum ve nasıl ifade edebileceğini görmüş oldum. Bunu bir örnekle aktarayım size hemen. Şimdi ortamda ne varmış? Azot. Bir de oksijen gazın varmış. Bunların tepkimesi sonucunda ne oluşmuş? N2O3. Şimdi buraya baktım. Kaç tane azot var ortamda? Bunları ne yapmam lazım tabii ki de? Denkleştirmem lazım. Şu anda tepkimem denk mi? Değil. Geldim buraya. Kaç tane azotum var? 2. Kaç tane oksijenim var? 2. Ama buraya baktım. Azotun uyuyor, oksijenin uymuyor. Oksijeni kaç yapman lazım? 3. O zaman sen buraya 3 bölü 2 yazarsan bunlar birbirini götürecek, 3 mü kalacak? Evet. Ama her zaman sana bunu tam sayı halinde verecek. O zaman sen bunu kaçla çarpmak zorundasın bu 3 bölü 2'den kurtarmak için? 2 ile çarpacaksın. O zaman reaksiyonun tamamını 2 ile çarparsan şunu elde etmedim mi? 2 NH2 artı, o artık burası gitti. 3 O2. Geldim. Kaçla çarptım? 2. 2 N2 3. Sana diyor ki soruda gazlarını oluşturdum. Artık denkleştirdim. Diyor ki maddeler arası hız eşitliği nasıldır diyor. Yani sana neyi soruyor? Bunu bul diyor. Hangisi büyük? Bunu bul diyor. Şimdi geldim buraya. Ne yapacaksın?
Hatta şöyle yapayım. R eşittir. Ortamda azalan kısmım hangisi? Azot ve oksijen. O zaman ne diyeceğim? Eksi 1 bölü 2 azot bölü T eşittir. Yine azalıyor. Eksi 1 bölü 3. Ne diyeceğim? O2T. Geldim. Artan kısmım hangisi? Artı 1 bölü 2 N2O3T. Şimdi siz buraya baktığınızda ben yine bunu tam ifade edebilmem için neyle çarpmam gerekiyor? 6 ile çarparsam hepsini 6, 6, tam bir paydada toplarım. O zaman yine yazıyorum. R eşittir. Kaç oldu burası? Eksi 3 N2. Geldim buraya. Kaç oldu? Eksi 2 O2. Geldim buraya. Artı 3 N2 O3. Şimdi o zaman ben bunun tamamını 6'da ifade ettiysem ne olacak bu? 2A. Ne oldu bu? 3A. Ne oldu bu? 2A. O zaman nasıl bunu ifade edeceğim ben? Hangileri birbirine eşit oldu? R azot eşittir R N2O3. 2 iken diğeri 3'müş. O zaman bu bunlardan ne olacak? Küçüktür oksijenden. İnşallah bağlantının anlaşıldığını umuyorum. Bir sonraki örnekte daha da pekiştireceğiz. Bir sonraki örneğimiz senden yine diyor ki bir tane molekülüm var ve bunu oksijenle yak diyor ve bunun sonucunda oksijenin ne kadar harcandığını ve suyun ne kadar harcandığını söyle diyor. Şimdi 0,4 molar bir tane molekülüm varmış. C3H8. Ne diyor? Oksijenle bunu yak diyor. Eğer bir molekülü oksijenle yakarsam ortama karbondioksit ve su verir. O zaman karbondioksit ve suyu yazdım. Ne yapmam lazım? Bunları denkleştireceğim. Kaç tane karbon var ortamda? 3. Burada kaç tane var? 1. O zaman buraya ne yapacağım? 3 ile çarpacağım. Geldim buraya. Kaç tane hidrojen var? 8. Burada kaç tane var? 2. O zaman 8 olması için kaç yazacağım? 4. Geldim oksijenlere. 6 burada çarpıyoruz. Artı burada, 4 burada. Kaç tane var? 10. O zaman burada da 10 olması için 5 yazmam gerekiyor. Şimdi sana bu bağlantıyı mı kur diyor? Evet. O zaman tek tek yazacağım. R eşittir. Eksi delta C3H8 Delta T eşittir. Eksi 1 bölü 5 delta O2 delta T. Geldim buraya. Senden oksijeni ve suyu istiyor. Artı 1 bölü 3 karbondioksit ve zaman. Geldim. Artı 1 bölü 4 su ve zaman. Şimdi bu sefer sana neyi verdi? C3H8'in hızını verdi. Yani derişimini verdi. O zaman sana diyor ki buradan neye git diyor? Oksijeninkini bul diyor. O zaman hangi bağlantıyı yazarım ben? Eksi delta C3H8 bölü T eşittir. Bunu istiyor benden. Oksijen T. Şimdi sen bunu biliyor musun? Evet. Kaçmış? 0,4. Süreyi biliyor musun? 20. Kaç bu? 1 bölü 5. Artık buradaki eksiler birbirini götürecek, artı olacak. O zaman süremi verdiğine 20. Sana neyi soruyor? O2 ne kadar diyor. Geldiğinde bunlar gitti mi? Gitti. Yani şu 20'ler birbirini götürdü. O zaman sana 0,4 çarpı 5 bunun derişimini mi verecek? Yani oluşmadaki miktarını mı verecek? Evet. O zaman kaçmış burası? Molar. Geldim suya. Bu sefer ne yapayım? Yine bunu biliyorum. Bununla su arasındaki bağlantıyı yazayım. R eşittir eksi delta, hatta şunu yazmaya gerek yok. C3H8. Geldim delta T. Su 1 bölü 4 delta kaç olacak? Delta T. Yine verilenlerim elimde. Kaç diyor? 0,4 bölü 20. 1 bölü 4. Bunu soruyor sana. Ne diyeceğim? 20. Bunlar birbirini götürdü mü? Evet. O zaman sana 0,4 ile 4'ü çarptığında bunun oluşma miktarını, hızını mı verecek? Evet. 0,16 molar bunun tepkime zamanında verdiği birim zamandaki derişiminde oluşan madde miktarı. İnşallah konunun çok iyi anlaşıldığını düşünüyorum. Genel tekrarlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.